bir milyon iki yüz altmış beş bin yedi yüz otuz bir yıldır video çekmiyorum ya. Bu kadar böyle bir şey olur mu? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Yuh yani. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Su Buyunları arkadaşlar. Arkadaşlar bu günleri Melon Playground çekiyorum. Neyse devam ki. Arkadaşlar he şimdi neden YouTube'u bir ara bıraktım? Çünkü benim işte arkadaşlar neden böyle Melon Playground video çekiyorum? Çünkü içerik yok aga. Bak arkadaşlar yani içerik yok. Yani içerik bulsam yapacağım. Neyse arkadaşlar devam ki videoya geçelim. En sonki bölümde. En sonki bölümlerde kardeşi ona ihanet etmiş. Onu hapishaneye götürmüştü. Ve onu hapishaneye götürmüştü. Şimdi başlıyoruz. Oğlum çıkart beni lan. Oğlum çıkart beni. Oğlum bak seni mahvederim. Oğlum seni mahvederim. <laughs> Tabii efendim çıkarım. Bak şu, bak şu an çıkardım, görüyor musun? Oğlum dalga geçme, ben burada senin kafanı kırarım ha. <laughs> Neyse ben gidiyorum, burada kal. <laughs> Çıkamazsın da öylesine geleyim. <laughs> Oğlum sen bittin, sen bittin, sen bittin. Diğer hücrede ise kaç yıldır ger o adamın gerçek kardeşi yatıyordu. Oğlum abime ne yaptın lan? Abime ne yaptın oğlum? Seni bitiririm lan. Seni bitiririm oğlum. <laughs> Abini hiçbir şey yapmadım. O da senin gibi bir hücrede orada bak. A- abi! Oğlum <laughs> boşuna uğraşma, birinci şurada camı da kapatayım ben. Heh kapattım. <laughs> Oğlum seni kötü adam. Git buradan. <laughs> Gideceğim. Bye bye. <laughs> Lan lan belki abimle konuşabilirim. Abi! Lan bir yerden abi sesi geliyor. Oğlum. Oğlum sen misin lan? Git lan. Yalancının. Beni gene bayıltacaksın, bir yere götüreceksin değil mi? <laughs> Oğlum Melon kılığına girme lan. Ben seni tanırım, tanır tanır. Tanırım lan ben seni. Abi. Abi ben ben, ben senin gerçek ee, ee, kardeşinim. Nasıl? Evet gerçek kardeşinim. Bir hatırla. Bir, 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 bir dakika. Bir, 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 ne, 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 de, de, Çok fakirim, ne yapacağım ben, öleceğim artık. Sana al fakir seni. Ah, neredeyim ya ben? Giysilerini giy. Tamam abi, şöyle giyeyim şöyle kafalığım. Öf, süper. Pantolonumu giyeyim şöyle. Şunu da giyeyim şöyle. Tişörtümü hop hop giyeyim şöyle. Şunu da giyeyim botlarımı. Oğlum bu giymiyor. Giyinemiyorum. Hop hadi. Bak abi nasıl olmuş? Süper olmuşsun. Do- do- doğru. A- a- hatırlıyorum. Sen de melon cinsliydin. Bu, bu gerçekten sen misin? Peki ya kim olacak abi? Tabii ki de benim. Oh abicim, peki nasıl kaçacağız buradan? Ve, ve bir de o kimdi o? Beni onu sen onu sen sana nasıl desem, o turuncu bal kabağı olan vardı ya. Hmm, evet abi. Ee, onu sen sanıyordun ya. Evet evet evet. Sonra o kim peki? Abi artık gerçeği söyleme vakti geldi. Onlar bana dediler. Hatırlıyor musun? Sen bir tane bal kabağı cinsli bir adam beni dövmüştü ya fakir olunca. Evet. Onun, onun yanında da korun vardı ya, yani şey mısır. Evet. Oradaki bal kabağı o. Nasıl yani? Seni dövenlerden biri yani beni bu yıllardır yıllardır seni döven bir insan sen sanıyorum. Evet. Ah, nasıl kaçacağız peki? Bilmiyorum abi. Ben şu camı kırmayı deneyeceğim. Tamam abicim, ben de kırayım. Kırmayı deneyeyim. Hop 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 kırıl. Biraz maksimum üçte vuracağım. Hop oh! Lan nasıl kırılmıyor? Bir daha. Oh! Oha lan çıktım. Oh, kırdım lan ben de. Ben de kırayım şöyle. Abi. Oh. Oh. Tamam. Abi iyi misin? İyiyim iyiyim. Bir dakika duracağım, kendimdeyim. Korkma. He şu an uf, kendime geldim ya abiciğim. Abi. E, e, abicim şimdi sana bir söz söyleyeceğim. Söyle abi. Şimdi o korundan e, Neydi ismi? Korunan Pumpkin nereye gitti yani? Mısır'la e, balkabağı. Abi onların planını ben gizlince duydum. Onlar uzaya gitti. Nasıl? Biz nasıl gideceğiz peki? Onlardan intikam almamız lazım. Onu işte biliyorum abi. Sen sadece beni takip et. Kimden gel abi? Tamam geliyorum zaten. Buradan da çıksak. Tamam çıkıyorum. Hop çıktım. Şimdi oh. Abicim peki o he. Abicim peki nasıl gideceğiz e, uzaya? İşte o sürpriz. Peşimden gel sadece abi. Abicim beni bekler misin? Tamam hızlı gel ya. Hızlı gelsene. Tamam geldim işte. Hızlı geliyorum. Tamam işte burada. Bak işte. Abicim onu görüyor musun? Oha lan roket. Resmen roket. Oha resmen roket. Evet abi roket ve biz uzaya gidebileceğiz. Abicim sen peki roket sürmeyi biliyor musun? Evet abi onlar sürünce ben de uzaktan görüyordum. Oh tamam iyi. O zaman ben öne bineceğim. Sen arkaya bin tamam mı? Tamam. Abicim şimdi şuraya tık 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 tık. Uçuş gerçekleşiyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Paraşüt aç! Paraşüt aç! Oh. Oh. An. Oha biz biz neredeyiz? Oğlum biraz garip bir şey oldu da tamam iyiyim. Oğlum bura uzay. Evet abicim bura uzay. Uzaya geldik. Oha yer çekimi bile var. Woohoo. Abicim şimdi eğlenme vakti değil. Onları alt etmemiz gerekiyor. Abicim alt edeceğiz de biz nasıl nefes alıyoruz? Abicim biz karpuz olduğumuzda karpuzlar işte insan değiller ki e, nefes alsınlar. Evet abicim doğru diyorsun. Mantıklı. Şimdi gidelim abicim. Tamam. Of, gitmenin bir yolu olmalı. Ah ah ah! Oh! Oğlum bu nasıl bir şey ya? Uzay çok garip. Oğlum bu ne? Abicim. Abicim şimdi nereye düştük biz? Abi e, ay aya indik. Abicim başka bir yer bulamadın mı? Ne yapayım abi, aydalar onlar. Ya ayda mılar? O zaman tamam. Gidelim abi.
Oğlum, oğlum nasıl ya, nasıl? Abi öncelikle bir savunma kurmamız lazım. Bir kılıncı ihtiyacımız var. Onlarla savaşacağız. Evet abici. Savaşmamız lazım. Sende kılıç var mı ki? Evet abi, var bende kılıç. Oo, tamam abi, kılıçlarımızı aldık. Şimdi gidebiliriz. Oh, gidiyorum zaten. Gidelim. Az kaldı. Siz nasıl geldiniz? Ha ha ha. İntikam soğuk yenen yemektir. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yani hmm, sonraki savaşta sonraki bölümde olacak. Neyse, ben kaçtım. Bay bay.